Mersin Valisi Ali İhsan Su, Mersin Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Vali Su'yu Cemiyet Başkanı Rüstem Kayatepe ve Yönetim Kurulu üyeleri karşıladı.
Hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar.
Gazeteciler de pek çok meslek mensubu gibi, daha çok işte sağlık çalışanlar gibi, kamu kurum kuruluş çalışanlar gibi bu dönemde en ön saflarda yer aldılar.
Sağ olsunlar.
Görevlerini ellerinden geldiği kadar yapmaya çalıştılar. Gazeteciler çalışıyorlar ama hakikaten teknoloji de tabii değişti.
Tabii.
Teknoloji değişmesi de gazetecilere, habercilere biraz zor bir süreç yaşatıyor. Çünkü bir vatandaş gazeteciliği süreci başladı sosyal medya ile beraber, dijital medya ile beraber.
Herkes gazeteci şimdi.
Evet. Tabii orada bir inovasyon eksikliği ciddi manada bizi, gerçek habercileri zor duruma sokuyor. Ama bunların hepsini toparladığımızda gene haber değişmeyecektir. Haber unsurları, haberin yapılış şekli, gazetecinin önemi daha da belki de ön plana çıkacaktır.
Doğru.
Bu anlamda biz cemiyetimizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Başta Gazeteci Cemiyeti Başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlara efendim iyi çalışmalar diliyorum. Tabii yeni yönetim olarak bana geldiniz. Ben ha bugün giderim, ha yarın giderim derken ancak bugüne denk geldi yani. Tekrar yeni yönetimi tebrik ediyorum sizlere başta olmak üzere. Efendim, gazetecilik dediğiniz gibi kolay değil. Zor bir meslek. Fedakarlık gerektiren bir meslek. Ama sizler de bunu bütün içtenliğinizle efendim en iyi şekilde yapmaya gayret ediyorsunuz. Bu manada da teşekkür ediyorum. Tabii ki ama günümüzde artık gazetecilik, herkes gazeteci olduğu gibi yani. Şimdi telefonu olan tak çekiyor, haber yapıyor, gönderiyor. Tak çekiyor, paylaşıyor derken yani senden önce haberi yakalıyor. Senden önce yayınlıyor. Şimdi herhalde habercilikte önemli olan ilk haberi yakalayıp yayınlamak. Ama şimdi vatandaş da yakalayıp yayınlayabiliyor. Öyle olunca biraz daha zorlaşıyor işler. Ama tabii ki şöyle, herkes mesleğini iyi şekilde yapmaya gayret edecek. Bunlar da olacak. Gelişen iletişim çağında bunlar kaçınılmaz, önlenemez şeyler. Ama önemli olan doğru, güzel haber yapmak. Vatandaşlarımızı doğru biçimde efendim bilgilendirmek çok önemli. O bakımdan da hani basının önemli bir görevi var. Evvela kamuoyunu doğru bilgilendirme, bunu yapıyorsunuz, önemli bir işlev görüyorsunuz. Zaman zaman kamunun sorunları varsa bize intikal ediyor, basın yoluyla da öğrenmiş oluyoruz, biz takip ediyoruz ama bazı bizim gözümüzden de kaçanlar olabiliyor vesaire. Bunları da görüp düzeltme imkanımız olabiliyor. Güzel bir meslek. Bu manada tabii bu konuda gayret sarf eden, çalışan tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. Tebrik ediyorum sizin nezdinizde. Başarılar diliyorum.
Vali Ali İhsan Su, Mersin Gazeteciler Cemiyeti Şeref Defterini imzaladı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun. Hadi sağ olun, teşekkür ederim. Hadi sağ olun.
Mersin Valisi Ali İhsan Su, Mersin Gazeteciler Cemiyeti ziyareti sırasında basın mensuplarının sorusu üzerine Covid-19 salgını konusunda Mersin'deki son durum ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Sağlık Bakanımız da zaman zaman bu açıklamaları yapıyor. Yani biz kurallara uyarsak buna engel olma imkanımız yüksek. Yani pandemi salgını nasıl önlersiniz? Kurallara uyarak önlersiniz. Biz de ne yapıyoruz? Bu kurallara uyulması için her alanda çalışma gösteriyoruz. Çok ciddi sayıda bir filyasyon ekibimiz var. Bu ekiplerimizle ne yapıyoruz? Pozitif vakaları ve temasları kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bunları izolasyona tabi tutuyoruz. Bunların başka kişilerle temasını önleyerek bu bulaşın artmasına engel oluyoruz. Bu çok önemli bir faaliyet. Bu konuda da çok başarılıyız. Gayet iyi gidiyoruz. Bu yaptığımız şeylerden bir tanesi. İkincisi, tabii toplumda bu bilinci geliştirmemiz gerekiyor. Nedir o? Maske, mesafe, hijyen bilincini mutlaka artırmamız, yükseltmemiz gerekiyor. Yani bana bir şey olmaz, boş verelim demekle olmaz. Bunu ne yapacağız? İşte bununla ilgili siz de biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Düğünlerden taziyelere, efendim iş yerlerindeki çalışma şartlarından sokağa kadar her yerde aldığımız tedbirler var. Bunların uygulanması gerekiyor. Biz bu tedbirleri aldık, vatandaşlarımıza anlattık, söyledik. Her vesileyle söylüyoruz. Bunların da uygulanıp uygulanmadığını da denetim ekipleri kurduk. Bu denetim ekiplerimizle kontrolünü yapıyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü hani bu kontrollerde biz efendim gayemiz ya ceza yazalım değil. Ama önemli olan bu farkındalığı artırmak. İnsanların bunu artık doğal yaşamının bir parçası haline getirmek. Ya nedir? Abicim evinden dışarı çıkıyorsan biliyorsunuz ev haricindeki her alanda maske takımını zorunlu hale getirdik. Şimdi bir kişi evinden çıkıyorsa arkadaş maskesini alacak, maskesini takacak, toplum içerisinde, çarşıda, pazarda, nereye gidiyorsa her yerde maskesini takarak gezecek, dolaşacak, işini yapacak. Bu kurallara riayet etmemiz lazım. Biz de işte emniyet, jandarma, sahil güvenlik, efendim sağlık ekiplerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, belediyelerimiz, zabıtalarımız, Başta ben ve kaymakamlarımız olmak üzere bu hususta kurallara uyulup uyulmadığını da tüm alanda denetliyoruz. İlimizde genel itibariyle kurallara uyuluyor. Üçüncüsü, tabii izolasyon. İzolasyona tabi tuttuğumuz kişiler var. Biliyorsunuz normal şartlarda pozitif veya temaslı kişiyi ne yapıyoruz? İzole ediyoruz. Diyoruz ki sen efendim evinde şurada arkadaş başka temasa geçme, burada bekle diye söylüyoruz. Ama bunun da kontrolünü bizzat yapıyoruz. Herkesin evinde bu izolasyonaevinde izolasyona tabi tuttuklarımızın evinde hakikaten bu kurala uyup uymadığını da denetim ekiplerimizle kontrol ediyoruz. Bunu şöyle yapıyoruz. Şimdi yeni bir karar aldık. Siz de mutlaka onu takip etmişsinizdir. Şimdi bir yurdumuzu bu iş için ayarladık. Ne yapacağız bu yurdumuzda? Yurdumuzda iki bölüm yaptık. Bir pozitif, iki efendim temaslılar için. Şimdi diyelim ki şöyle, biz şimdi burada vatandaşımıza da kolaylık sağlamak arzu ediyoruz. Diyelim şimdi bizim burada mevsimlik işçilerimiz var. Geldiler. Diyelim ki kaldığı yer, diyelim ki ola ki pozitif çıktı veya temaslı olduğunu öğrendik. O zaman bulunduğu mekanda diyelim 5-6 kişi beraber kalıyorlar. Uygun değil. O kardeşimizi alıyoruz. Bizim yurdumuzda 14 gün ikamet ettiriyoruz. Ona böyle bir imkanı sağlıyoruz. İki, şu olabilir. Kişi temaslıdır. Evindeki imkanı uygun değildir. Bir göz evi vardır, iki göz evi vardır. Kalabalık ailedir. Bunu da alacağız, bunu da alıyoruz. Gene yurdumuza yerleştireceğiz. Bu süreyi orada tamamlayacak, başkalarına bulaşı önlemiş olacağız.
Bunlar ücretsiz olacak.
Evet. Bir de diyelim ki kurala uymuyor. Her şey müsait, imkanları var ama adam evinde gittik bulamadık. Yani izolasyona uymamış, o kurala uymamış, terk etmiş, beklemesi gerekirken, başkalarıyla temas etmemesi gerekirken, evi de müsait olmasına rağmen evinde bulamadık. Bunları da hem adli idari cezalar hem de bunu da alacağız, yurdumuza yerleştireceğiz. Orada kalacak, orada kontrol altında olacak. O yüzden eğer biz bunlara bakın bu şekilde devam edersek İnşallah bu konuda başarılı olacağız. Hızlı bir şekilde de inşallah bu işin üstesinden tüm ülke olarak geleceğiz. Sadece bizim başarılı olmamız da yetmez. Herkesin, her tarafın başarılı olması lazım. O yüzden ben burada böyle çalışma yaptığım gibi il bazında tüm illerde valiliklerimiz aynı şekilde çalışma yapıyor. İçişleri Bakanlığımızın nezaretinde Sağlık Bakanlığımız, Bilim Kurulu hepsi de beraber bu çalışma tüm ülkemiz çapında yapılıyor. İnanıyorum ki bu çalışmalar çok kısa sürede daha iyi meyvelerini vermiş olacak. Göreceğiz hep beraber. Tabii geçtiğimiz sezon turizm sezonuydu. Efendim, onun getirdiği şeyler olabiliyordu. Mesela ama inanıyorum ki bundan sonra daha da iyiye gideriz diye değerlendiriyorum. Hep beraber süreci takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Bursa ve Mersin'de terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan 5 şüpheli adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen 5 kişiden 4'ü tutuklanırken bir kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bursa Emniyet Müdürlüğü terörle mücadele ekipleri Bursa ve Mersin'de 5 kişinin sosyal medya hesaplarından DAEŞ propagandası yaptığını tespit etti. Mersin Emniyet Müdürlüğü ile koordineli çalışan ekipler yapılan eş zamanlı baskınlarda 5 kişiyi gözaltına aldı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ve telefon ele geçirildi. Dijital materyalleri inceleyen ekipler şüphelilerin DAEŞ propagandası amaçlı çok sayıda video ve fotoğraf biriktirdiğini belirledi. Bursa Tem Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan 5 kişiden 4'ü tutuklanırken bir kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Mersin'in Erdemli ilçesinde 7 gündür kayıp olarak aranan esnaf iş yeri yakınındaki su kuyusunda ölü olarak bulundu. Olay ilçeye bağlı Çeşmeli mahallesinde meydana geldi. 7 gün önce kaybolan ve ailesi tarafından kayıp başvurusu yapılan 51 yaşındaki Fuat Baz'ın cansız bedeni yakınları tarafından yapılan aramada su kuyusunda bulundu. Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerince kuyudan çıkarılan cansız beden otopsi için morga kaldırıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü kent genelinde yapılan denetimlerde kaçak su tüketimi yaptığı tespit edilen 75.403 kişiye 44.077.489 lira ceza kesildiğini bildirdi. Müdürlükten yapılan açıklamaya göre usulsüz su kullanımının önüne geçmek ve kaçak su tüketimini en aza indirmek amacıyla 1 Nisan 2019 tarihinde başlatılan denetimler kapsamında 122.895 adreste tarama işlemi yapıldı.
Denetimlerde usulsüz ve kaçak su kullandığı belirlenen 75.403 kişi hakkında tutanak tutuldu. Yasal işlem uygulanan kişilere 44.077.489 lira ceza kesildi. Açıklamada kontrollerin periyodik olarak devam ettiği aktarıldı. 20 günlük Nevşehir kampını bitiren İçel İdman Yurdu Mersin'e döndü. Ekip kampın son gününde de neşeleri ve moralleriyle dikkat çekti. 3. Lig temsilcimiz 16 Eylül'de başlayacak çalışmalarına Mersin'de devam edecek. İçel İdman Yurdu ilk maçını 20 Eylül'de deplasmanda Osmaniye Futbol Kulübü ile yapacak.
Hocam kalkmıyor.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup ekiplerinden Tarsus İdman Yurdu 20 Eylül Pazar günü evinde oynayacağı Van Spor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. İç transferde 14 oyuncu, dış transferde ise 7 futbolcuyla anlaşan Tarsus İdman Yurdu'nda teknik direktör Ergün Pembe, sol bek ve forvet mevkilerine takviye istedi. 20 Eylül Pazar günü oynanacak lig maçı öncesinde iki transferi noktalayarak dış transferi kapatmak isteyen Sarı Lacivertlilerde forvet mevkisi için Ali Yavuz Kol'u düşündüğü iddia edildi. Geçtiğimiz sezonda takımda forma giyen Ali Yavuz, Galatasaray'ın izin vermesi halinde bu sezonda kiralık forma giyecek.